Güvenilirliği, itimat edilirliği olmayan bir insanın, itimatlı olmayan bir insanın hiçbir dini yoktur. Güvenilir olacak Müslüman. Haram yemeyecek, yalan demeyecek, kendisine güvenildiği zaman emaneti suistimal etmeyecek. Emaneti kötüye kullanmayacak. Mevkiler, makamlar emanettir. Müdür oraya geldiği zaman o koltuk, o masa emanettir ona. O görev emanettir. Onu kötüye kullanmayacak. Çoluk çocuk emanettir bize. Hanım, kayınpeder, kayınvalide tarafından bize emanettir. Ben gidiyorum, al şu kadar parayı dönüşte alırım. Alırsın sen. Sen hele bir git, ondan sonra dönüşte ben sana vermem. Geliyor, eski kitaplarda yazılıyor. Efendim, adam mesela cihada gitmiş, hacca gitmiş, işte parasını getirmiş, teslim etmiş birisine. Dönüşte alırım diye. Hacdan dönüyor, paramı ver diyor. Ne parası diyor. Ne parası diyor, reddediyor. Ha işte hain, emanete hıyanet ediyor. Yani emaneti reddediyor, inkar ediyor, kabul etmiyor. Ha böyle bir insanın dini yoktur. Hiçbir dindarlık tarafı yoktur. Ve la dine limen la ahde lehu. Ahdine, sözüne vefası, sadakati olmayan, sözünde durmayan, verdiği sözü yerine getirmeyen insanın da hiçbir dindarlığı yoktur. Müslüman nasıldır? Sözüne sadıktır. Ahdine riayet eder. Söz verdi mi tutar. Anlaşma. Yazılı anlaşma yapmadın ki, yok öyle bir şey. Ha, senin hiç dindarlığın yok. Sen belanı bulursun. Allah sana belanı verir. Seni ahdini bozan, seni vefasız, seni zalim seni. Böyleleri çok.